Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Türk Hava Yolları hisse analizi yapacağız. Türk Hava Yolları'nı konuşacağız. Türk Hava Yolları'nda borsa yazılımı güzel bir kar marjı üretti diyebiliriz arkadaşlar ve yukarı yönlü de hareket etmeye devam ediyor. Öncelikle güzel bir alış teyit sinyali iki yüz yetmiş fiyatlarında geldi. iki yüz altmış sekiz desteğimiz vardı. üç yüz üç direnç, üç yüz on bir kısa vade hedef noktamızdı. Bunların hepsi gelirken üç yüz sekizde yazılımın hedefi oluştu. üç yüz otuz üç bölgesine doğru yükselmeye devam ediyor. üç yüz otuz üç bölgesine bakalım hemen. üç yüz otuz üç bölgesi daha önce test ettiği fiyat bölgeleri diyebiliriz. Tamamen sağlıklı bir direnç noktası halinde aslında burası. Bu fiyatlanma kırılabilirse üç yüz elli sekizde kaçınılmaz bir hal alabilir arkadaşlar ve hedefimize doğru da yükselmeye devam eden bir Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz. üç yüz üç desteğimiz var. Trade yönümüz hala yükseliştir beyler. Alış sinyallerimiz çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Yukarı doğru hareketlilik içerisinde olduğunu söyleyebiliriz günlük grafikte. Daha uzun vade işlem yapan arkadaşlarımız için ise haftalık grafikte alış teyit iki yüz yetmiş dokuzda yine işlem açla beraber üç yüz bir kırıldı. Üzerinde haftalık kapanışlar bizi çok rahat bir şekilde üç yüz otuz iki ve ardından iğne attı üç yüz kırk altı fiyatlanmasına doğru götürmeye devam edebilir. Tamamen trade'imiz yükseliş, tamamen alış bölgesindeyiz ve yukarı yönlü de hareket etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Özellikle üç yüz doksan, üç yüz otuz dokuz üzeri işlemler, haftalık kapanışların gelmesi demek kaçınılmaz bir üç yüz altmış bir, ardından üç yüz doksan ve yukarı yönlü dört yüz otuz dört bölgeleri dahi konuşulabilir. Tabi bu senaryonun olabilmesi adına Türk Hava Yolları hissesinde üç yüz otuz dokuz üç yüz kırk üzerinde haftalık mum kapanışları gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde daha önce Türk Hava Yolları satış teyitlerini görebilirsiniz. Yani bu bölge sağlam bir direnç. üç yüz kırk bölgeleri sağlam bir dirençtir. Daha önce ne kadar test aşamasından geçtiyse satışlarla beraber haftalıkta iki yüz altmış dört fiyatlanmasını gördük beyler. iki yüz altmış dört sağlam bir destektir. Daha önce iki yüz altmış dörtlerden aldığı tepkiyle yukarı yönlü gitmiştik. Şu an için hedefimiz üç yüz otuz iki ve ardından üç yüz otuz dokuz şeklinde yukarı yönlü Türk Hava Yolları hissesinin takibini gerçekleştirebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Bunun yanında profilimdeki internet sitemizden de arkadaşlar yine yazılımı online olarak alabilir, kullanmaya başlayabilirsiniz.